Uranyen Astrolog Berna Müldür YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere klasik astrolojiden farklı bir teknik olan Uranyen Astroloji prensibinde bir harita yorumlayacağım. Burada 59 yaşında beyin kanaması geçirip yaklaşık bir 10 günlük süre zarfında komada kaldıktan sonra da vefat eden bir kadın haritası inceleyeceğiz. Bu videomu astroloji bilen bilmeyen herkes izleyebilir. Astroloji bilenler farklı bir teknik olduğu için en azından Uranyen astrolojinin asteroidlerle, transneptünyenlerle ve kendi tekniğiyle olayları nasıl açıklayıcı bir şekilde gördüğünü anlayabiliriz. Astroloji bilmeyenler de astrolojiyi tekniklerini kullanarak bir ölüm haritasını nasıl görebiliyoruz? Ayrıntıları ne kadar ayrıntı görebiliyoruz? Onu görmüş olacağız. Uranyen astrolojide çok basit bir teknik olan koç noktasından başlayarak her yaşa bir derece vererek kişinin 59 yaşına gittiğimizde bir kardinal çiziyorum. Ve 59 yaşında ne yaşayabileceğini burada görebiliyoruz. Öngörebiliyoruz. Kiron, Satürn Hades orta noktası bu boşanmaları, ayrılıkları ve ölümleri de ifade edebilir haritalar üzerinde. Aynı zamanda da burada Eurodike'yi görüyorum. Eurodike de sevdiklerinden ayrılmayı ifade ediyor. Kiron'la birlikte bir de Satürn Hades orta noktasına geldiği için burada bu kardinal eksende bu kişinin hayatının sonlanabileceğini burada öngörebiliyoruz. Sadece tabii ki buna bakarak bunu söylemek imkansız. Sadece ben bu teknikle baktığım zaman direkt yani bunu da burada gördüğüm için söylüyorum. Şimdi burada natal haritayı incelememiz lazım önce. Yani bu kişinin yaşam vaadinde beyin kanaması var mı? İlk önce ona bakacağız. Bunun için iki tane asteroide bakarım. Bir tanesi Psişe'dir. Psişe 23,5 derecede ve kafa bölgesini gösteriyor. Kara Lilith'le birlikte çalışıyor. İkinci bakacağım asteroid de Arakne. Bu da damarları gösteriyor. Böylelikle beyne giden damarlar olarak bunu düşünebiliyoruz. Ve buraya baktığım zaman bakın direkt Arakne'nin üzerinden bir kardinal eksen çiziyorum. Yine Uranyen prensipte görünüyor bu. Bakın hem burada Psişe var, kafayı ifade eden biraz önce söylediğim gibi. Yani Burada psişe beyin, damarlarını anlatan Arakne ve tam kardinalde de Mars'ı görüyoruz. Bu da kanaması. Ve Uranüs'le birlikte. Uranüs Mars orta noktasına denk geliyor tam burası. Aslında tam Uranüs Mars orta noktası da değil. Yani Mars 9,5 derecede, Uranüs de 10,5 derecede sayılır. Buraya baktığımız zaman ve tam da 2 derecede bir atraposu görüyorum. Hastalık noktasıyla birlikte bu Arap noktası oluyor. Yani kişinin beyin kanaması sonucu hayatının sonlanabileceğini bu kardinalde görüyorum. O zaman burası tetiklenecek ki bu kişi bu olayı yaşasın. Tabii bunu 59 yaşında da yaşayabilirdi, 30 yaşında da yaşayabilirdi, 90 yaşında da yaşayabilirdi. Tabii ki koç noktasından bakarak 59 yaşına gittim ama hani 59 yaşında vefatını bildiğimiz için sadece orası da bunu göstermez. Şimdi bu alan tetiklenmesi gerekiyor ki böyle bir durum gerçekleşsin. Peki bakalım ne görünüyor? Bir kere Uranyen astrolojinin ileri seviyesinde yaptığımız hassas bir hesaplama var. Buna biz kardinal eksen, solar return kardinal ekseni diyoruz. Öncelikle şu şekilde haritayı üçlü açıyorum. İlk beyin kanaması geçirdiği tarihe gidiyorum. Evet, bugün ayın 15'i. Tam 2 ay önce ilk Eylül ayında, Ekim, Kasım, evet Eylül ayında beyin kanamasını geçirmiş. Daha vefat tarihine geçmedi. Bu arada bu yaptığım hassas hesaplamayla 28 derece değişkenlerden şuradan harita bu yıl tetikleniyor. Bu tamamen kişinin bu yılki solar, yani 2 Mayıs'ta doğum günü, bu yılki solar return'üne göre çıkartılan bir kardinal eksen. Biz burada normalde bir danışmanlık verirken, öngörü yaparken, kişinin bir yıllık haritasına bakarken ilk önce bu kardinal ekseni çıkartmamız gerekiyor ki o yıl kişi ne yaşayacak bunu öngörebilelim. Tabii ki ilk önce natalında neler var? Requiem ölümü ifade eder. Burada bakıyorum, fotografyayı görüyorum. Fotografya görüntüleme. Admetos engeller, blokajlar, tıkanıklık. Yanında Grevye'yi görüyorum. Yine ölümü ifade ediyor.
Evet, diyeceksiniz ki şans noktası var ama şans noktası kararlılıkla birlikte çalışıyor. Şans noktası bazı travmatik durumlarda da çalışabiliyor. Hani şans mı şanssızlık mı derseniz. Ve Hades'i görüyoruz. Hades zaten yeraltı tanrısı ve haritalarda ölümü ifade eden yine durumu gösteriyor. Ama şöyle söyleyeyim, her haritada Hades'i gördüğümüz yerde ölüm olmuyor. Kanser olabiliyor, hastalık olabiliyor. Bazen kişinin bilinçaltıyla alakalı bazı durumları olabiliyor. Burada bunları dönüştürebildiği durumlar da söz konusu olabiliyor. Her durumda tabii ki ölümü göstermiyor ama bir de enteresan bir şey. Diyeceksiniz ki haritalarda, yani astroloji bilenler zaten iki tane benefik gezegen var. Bir tanesi Jüpiter, bir tanesi de Venüs'tür. Fakat çok enteresandır ki ölüm anı haritalarını incelediğimiz zaman Venüs'le Jüpiter'i kardinalde görebiliyoruz. Bakın tam o gün 20 derecede burada Venüs terazide bu kardinali tetikliyor. Olayın olduğu gün. Neptün de burada. Admetos engeller, blokajlar, Orpheus cenaze törenlerini anlatabiliyor, intihar da gösterebiliyor. Ama tabii ki her haritada farklı çalışıyor. Burada baktığımız zaman bu kardinali ne tetikledi diye Venüs, Admetos ve Neptün'ü görüyorum. Olay günüyle alakalı. Ve aynı zamanda zaten geçtiğimiz 10 Mayıs ayında kişinin e, solar return'u olduğunda da orada bir güneş tutulması olmuştu 19 derecede. Evet. Pardon, yanlış söyledim onu. 19 derecedeki güneş tutulması bu geçtiğimiz sonbahar ayında olmuştu. Bir önce ilkbaharda, 2024 ilkbaharda kişinin solar return'e girerken de 21 derecede bir güneş tutulması olmuştu. O da zaten tam bu ana kardinalin üstünde, yani bu yıl kişinin sağlıkla ilgili ciddi problemler yaşayabileceğini burada görüyoruz. Büyük olasılıkla beyin kanaması geçirince onu tam bilmiyorum ama ameliyatta olmuş olabilir. Çünkü Hopi asteroidi bıçakları, kesileri anlatıyor, ifade ediyor burada. Evet, şimdi bir de Burada ben kırmızıyla asıl tetiklenmesi gereken kardinali söylemiştim. O da şurada 23 derecede Pisişe ve ne demiştik? 23 derecedeki Pisişe ile Arakne'nin kardinaline bakacaktık. Asıl önemli olan orasıydı. Şöyle 17 derece Venüs'ün üstünde zaten. Evet. Şurada. Pisişe'de kafa bölgesini anlatıyor. Evet. Olay günü Merkür buranın kardinalinde. Diyeceksiniz ki yani burada sıkıntılı bir şey göremedik. Ben size hemen göstereceğim. Ortaya içte natal, ortada kişinin solar return'u var. Dışta da solar arc var. Hemen bakıyoruz. Kişinin beyin kanamasını ifade eden kardinalin üzerinde Ay Mars var. Bakar mısınız? Bu solar return kardinali oluyor. Burada zaten direkt kanama ile ilgili Mars'ı, Ay Mars'ın burada kardinal eksende olduğunu burada rahatlıkla görebiliyoruz. Tantalus, testler. Burası da zaten tam Ay Mars orta noktasına geliyor. Ay Mars orta noktası Venüs Mars orta noktasının üstünde ve de Mars'ının zaten üzerinde. Bu olay zaten bir de bakın Natal'daki Mars'ın Uranüs Mars'ın üzerinde beyin, damarlar, Venüs dedik. Ortadaki solar return Ay Mars tetikliyor. Evet, burada Kiron var. Burası tamamen bu durumu gösteriyor. Şimdi natal üzeri bir de vefat gününe gitmek istiyorum. Vefat günü de 26.09.2024. Saate bakıyorum. Saat gündüz 11.21. Evet. Yine farkındaysanız hep buralarda durumu görmek istiyorum. Evet. O yılın Solar Return kardinalinde Atropos gelmiş tam 23 derecede, tam Hades'in üstünde oturmuş. Sonlanma, kadersel yazgı tanrıçası. Bundan gayrı söylenecek bir şey yok.
Admetos, engel. Bu arada damarlar yine, arakne. Beyin kanamasında damarlar ve psişeye bakıyoruz. Panacea, Kiron, Panacea, pansuman olmak, sağlık asteroidi. Kiron'u burada görüyoruz. Neptün, e, tabii ki bilinç kapalıdır. Bu vefat günü. Bir de yine vefat gününde tam psişe, kafa yani bölgesi, psişenin üzerinde ay tetiklemiş. Gördüğümüz gibi. Ha, bir de çok önemli Anubis. Anubis bakarsanız şehir mimarisini anlatabilir. Köpekleri gösterebilir. Fakat ölüm haritalarında birinci derecede Anubis'u görüyoruz arkadaşlar. Ve Anubis tam 17 derecede. Yani ben şu kırmızı olan kardinali çok önemsemiştim. Size söylemiştim bunu. Şöyle en başında söyleyeyim. Çünkü neden? Natal'da ne varsa onu yaşıyoruz. Bakın şu şekilde baktığım zaman Natal'daki olay beyin damarları, vefat gününe bakıyorum. Anubis ölüm, Hibris yanında Tanrı böyle istemiş. Ay burayı tetikliyor. Zaten Natal'da gördük burası. Şeyde Solar Return'u koyduğumuzda Ay Mars şurayı tetikliyordu. Ve aynı zamanda Ay Mars orta noktası, Uranüs Mars orta noktasını tetikliyordu. Yani burada işte kişinin yaşam sonunu burada görebiliyoruz bu şekilde. Yani ne yapacağız? Kardinal eksen çıkartacağız. Ha, tabii ki burada tutulmalar çok önemli. Zaten bu yılki kardinalini dedim ya, geçen sene yani Mayıs'taki 21 derecedeki güneş tutulması direkt zaten Hades'in kardinalini tetiklemiş. Solar Return kardinalinde de böyle bir e, sağlıkla ilgili ciddi problemler, requiem, ölümle ilgili konular, admetos, engeller, grevye, bunu da görmüştük, söylemiştim. Yine burada güneş tutulması bu kardinalin üstünde olmuş zaten. Atropos da buraya ne zamanki gelmiş transitte güneş tutulmasının kardinalini tetiklemiş ve Arakne ile de birlikte ve yaşamın sonunu burada görmüş oluyoruz. Evet, maalesef ki hani ben aslında pek örnek haritalar yaparken daha çok olay anı haritaları yapmayı istiyorum. Bu arada bu sahibinden izinli bir harita oluyor.
Bir saniye. Evet. Sahibinden izinli bir çalışma oldu. Evet, bu tarz çalışmalarım YouTube kanalımda var. Abone olursanız izleyebilirsiniz. Abone olmasanız da izlersiniz de bundan sonraki çalışmalarımı daha rahatlıkla izlersiniz. Mesela ava giden avcıların hikayesi var. Balkondan düşmüş ölmemiş, nasıl ölmemiş? Sonra yine balkondan düşüp felç olan birinin haritasını incelemiştim. Bunlar YouTube kanalında var. Kuyuya düşen çocuk nasıl kurtulmuş? Annesi de atlamış peşinden kuyunun içine ve kurtulmuş. Ve bu nasıl kurtulmuş? Tamamen Uranyen astroloji prensibinde incelediğim haritalar. Uranyen astroloji ile ilgili şöyle bir algı var. İşte asteroidler ve transneptünyenlerle ifade ediliyor diye. Evet, transneptünyenler, asteroidler çok ayrıntılar veriyorlar ama Uranyen astrolojinin klasik astroloji dalında değil de hiçbir astroloji dalında kullanılmayan kendine özel teknikleri var, ileri seviye teknikleri. Bunlarla birlikte çalışıyor. Evet, eğitim almak isteyenler varsa Aralık ayında Uranyen sınıf açılıyor. Bu arada temel seviye, temel ve orta seviye astroloji eğitimi almış olan kişiler Uranyen astroloji eğitimine katılabiliyorlar. Evet, çalışmaların devamı için yorumlarınızı bekliyorum videonun altına. Abone olmayı, like yapmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.